Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte daireden son çıkanır geliyor. Arkadaşlarımla birlikte dairenin içinden çıkmamaya çalışacağız. Eğer daireden iki ayağınız birden çıkarsa elenirsiniz. Her tür oyunlar, ödüller ve cezalar gelecek. Bu hep Enes'in dairesinin içinden çıkmamaya çalışırdım. Benim de artık kendi dairem var. Ve dairemin içinde de benim arkadaşlarım.
Sprey boya alabildiğim için seni tebrik ediyoruz artık amına koyayım. <laughs>
Neredeyse bir milyon Ahmet Can Dündar şaka yaptı. Neredeyse bu arada. Hadi yılbaşı geçti bugün yılbaşı.
iki bin yirmi üçe kadar iki milyon Ahmet Can Dündar alıyor.
<laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Dairemize girdiği için dairede...
Bir haftadır İzmir'de dedim ya, seni özledim o yüzden çok ulaştım.
Bir de yaka mikrofonu yok, üst üste konuşmayalım çok s**meyim seni. <laughs> Tamam ben takımım. Arkadaşlar yanımda Ahmet Can Dündar, bir şey demek ister misin? Demek de zorunda değilsin. Yanımda Feride Özdinç var. Bir şey demek ister misin yoksa geçebiliriz.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Burada Burak var. Bir şey düşündün mü peki ben buraya gelene kadar?
Hayır.
Arkadaşlar Şehzadem TikTok'un prensesi Zirve.
Yaren Alaca da burada.
Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Sen anlatacağım sandın değil mi? TikTok'un prensesi.
Ben seni takmıyorum, farkındasın değil mi?
Şimdi arkadaşlar otuz saniyeniz var. O saniye içinde kendinize bir bölme seçmeniz gerekiyor. otuz saniye başladı.
Ben şu an dejavu oldum var ya.
Evet bak Enes Batur da yapmıştı hatırlıyorum.
Gel. Gel.
Gel gel.
Takıma gel.
Ya adam muhasebecisiyle konuşuyor. Para var, derdim var.
Ya özür dilerim oğlum.
Süre bitti.
Tamam herkes yerinden memnun. Yemin ederim iki ayağımızı aynı anda çıkarsam.
Çekemezsin beni.
Çeksem çekerdim, gördünüz değil mi?
O zaman oyun başlasın artık.
Evet,
başlasın hadi.
Başlasın.
O kadar iddialıyım ki konuşmaya gerek bile duymuyorum şu an.
Niye Survivor'a gelmiş gibi konuştun Yaren? <laughs> Benim sözüm bu.
İddialı konuşma yapmayacağım, varlığım yeter.
Sözler kameraya değil mi?
Roller çalıntı değil mi?
Survivor'da kardeşime başarılar diyorum. Daireden en son ben çıkacağım.
İzleyip görelim kazananı.
Evet, üç, iki, bir.
Bir dakika, gitmemedi ki, gitmemedi ki.
Hayatım boyunca böyle bir şey olsun istiyordum. Allah'ım şükürler olsun ya.
Burası bizim.
Bu olmadan onun hiçbir şey hükmü yok bu arada.
Bilgilerimi konuşturup bu çadırı kuracağım. Ama açamıyorum bile. Yardım edebilir misin? Mert, bunu açmama yardım eder misin ya?
Yani verirsen ederim.
Edemezsin. Kazanmak istiyorum, engellerim istersen.
Bilerek, Bilerek şemsiye aldın sen, ben farkındayım.
Ben, ben bunu açacağım, sonra sen saklanacaksın.
Nasıl yapacağım?
Sihirbazlık yapacağız. Tamam, arkama.
Sonra nereden çıkacağım?
Yardım Ya,
Sonra arkama geç. Hazır mısın? üç, iki.
Bir tane kap sandalyem var. Enayiler kimse almadı. Ben sonradan aldım bunu. Bir tane bundanım var.
Oo, şey, şişme kadın gelmiş. <laughs>
Arkadaşlar Feride'ye otursun diye bir yastık aldım. <laughs> Ay yastık dedim, yastık dedim. Kendime de oturayım diye bunu aldım.
Sana pembe çadır dedim, kaptırdın çadırı.
Ben.
Burak zaten ayrı takıma düşünce çadırı halletti.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben bu kullanışı müthiş ürünü Mert'e sandalyesi karşılığında vermek istiyorum.
Sandalyesi
Geride dur.
Evet.
karşılığında yuh. Ne oluyor oğlum? Ama yasak bu.
Gördünüz.
Çaldığımızda kimse görmedi ki.
Bak buraya, buraya geçirip de çektim.
Ben gördüm ama sandalye amına koyayım. Kamp sandalyemi vermem zaten alıcısı çokmuş. Bunu şişirirsen üstüne oturursunuz ikiniz. Tamam hadi.
Kanka bu çok güzel bir parça.
Al.
Teşekkür ederim.
Bunu da ver hadi ya lazım olur.
Çok teşekkür ederim.
Takas dışı hediye etmek istiyorum.
Oğlum ne yapacaksın?
Seni gerçek hayattan engelliyorum.
Oğlum hediye böyle bir terbiyesizlik olabilir mi? Hediyemi reddediyor. Aybüke olsaydı burada çok üzülürdü.
Ne alaka ya?
Ne diyorsun ya?
Tolga'ya verdiği kolyeyi aldılar geçen hafta çünkü elinden.
Kendi kolyemi alayım. Ben buradan uzayayım gideyim.
Hediye ediyorum.
Tolga kendisi geri istemedi mi?
Tolga kendisi geri istedi işte. Düşün ben geri istemeyeceğim ama bunu tepe tepe kullan.
Tamam ver. Teşekkür ederim.
Bir yan yana dizelim.
Yaren bugün çok çirkin oynuyor. Bak kendimi bozarım. Toşko yaptığım bilir. Çekil!
Onu ne alakası oraya soktun? <laughs>
Ha?
Arkadaşlar kutularımız var ve kutularımız içinde ne olduğunu hala bilmiyoruz. Şimdi tekrar yarışacağız ve yarışanlar bir daha yarışamaz.
Yaren'in önüne koyacağım. Yaren alamayacak Sıla'yı çektiği için.
üç, iki, bir, koy.
İşe yaradı.
Ya Allah kahretsin, kendi tuzağıma düştüm ya.
İşte bu.
İşte bu. Bizim taktiği gördün mü? Ben bunu attım alamasınlar diye.
Yaren'in tuzağı kırılmış var.
Doçladı onları, biz iki tane aldık.
Yaren hiçbir tane alamadı Yiğit, gördün mü?
Siz çok kötü insanlarsınız.
Açıyorum.
Evet aç abicim. Ya bu ne oğlum ya, bu ne ya? Ne?
Ya ciddi misin ya?
Ha, yüreğim adamlarla dolu. Arkadaşlar ben bu kutuyu açmak istemiyorum ya. Tam da adamına gelmiş yani. Görmesin kimse. <laughs> Arkadaşlar yalnızlığımla başa çıkmam için bana peçete yollamışlar. Arkadaşlar <laughs> şu peçeteleri kullanmak istiyorum.
<laughs>
O yüzden bir sonraki geçelim. Ben işim bitince seni çağıracağım.
İşi on saniye biter zaten. on saniye sonra.
Benim kutularımda bir adet popcorn, Mentos, içim kefir, kola ve nane şeker. <gasps> Kolayı patlatalım.
Mentos'la.
Evet. Yaren'e süt burgerimi verdim.
Yaren yiyor süt burgeri şu an.
Açım çünkü. Açım dedim. Kimse bana inanmadı. Ben açım dedim.
Teşekkür ederim.
Feride bir iki tane bize dağıt ya. Bak bak bak.
Bak çeker meker dikkat.
Ya nasıl atıyorsun?
Arkadaşlar Sıla bana acıdı peçetelerimden dolayı kola verdi.
Bırak. Yok hiçbir şey yok, bak bak. Bir şey diyeceğim,
Vallahi.
Evet.
Mentos'la kola yapabilir miyiz? Şey gibi hissettim, kısmetse olur da.
Pardon, erkekler evine gidebilir miyim?
Gelinler evine gidebilir miyim acaba?
Ben patlayan şeker atıyorum.
Evet. Bu arada ödülü açıklamayı unuttum. Gerçek olmayan bir beş bin lira.
Ben gözükmüyorum değil mi?
Sevinse buna kodum. <laughs> Evet evet. İşte mod bu dostum. Ya şu Feride'nin bakışlara bak, nasıl güvenebilirsin ki?
Ben de size güvenmek istiyorum.
Geliyor, geliyor.
Kapağını kapatacak.
Ya olmadı ki. Lan dur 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 dur.
Hayır, hiçbir şey yaramadı.
Bakın.
Birazdan ben hepsini parçalamaya başlayacağım. İnsan olayım diyorum. Bir videoda insan olayım dedim ya.
Peçetelerimi mi alacağım?
Evet, elim kirlendi de.
Ya bana popcorn'u verirsen peçete veririm biraz.
Hepsini mi verdin?
<laughs>
Evet. Biz ne yiyeceğiz? Taş mı yiyek?
Güzel değil ki zaten.
Biraz uzaklaşır mısın biraz?
Gel ben sana ne
Teşekkürler. Hayır yasak yasak.
Gelsene gelsene. Abi!
Ya ama bu kız manyak.
Asla rahat durmuyor ya.
Kanka yapma ya yapma kanka yapma.
Vallahi yapardım yapma.
İkili saldırı uğruyoruz şu an.
Lan çok kalabalığız.
Kanka,
Benim atarımı şey yaptınız. Şu an eleme turu yapıyorum.
Seni görmek istemiyorum bu kadar yakında. Sürekli saldırıyorsun ya.
Aşkla nefret arasındaki çizgi işte bu kadar ince. Dokunulmazlık başladı bu arada. Sen kazandın dokunulmazlığı. Bu haftanın popüleri sensin. Gel bakalım. Cenga oynayacağız. Düşüren elenir.
Birbirimize dokunmak yasaksa birbirimizin malzemelerine dokunabilir miyiz?
Kanka malzemeyi çalmadığın sürece istediğini yapabilirsin. Yani oraya uzanır diye düşünüyorum.
Uzanıyormuş ya.
Taş verdin insanlara ya.
Ne oluyormuş?
Bir şey değil mi ya? Gece gizlice mezarlıkta olan falan.
Kanka gidiyor gibi.
Yıkıldı.
Ne yapıyorsun?
Aa düşmedi.
Tamam yukarı koy. Sıla hadi abi.
Hah be sonunda ya. Çok zor bir olmuş. Ben bu kadar zor olduğunu bilmiyordum bunun.
Sıla bana ipucu versene sen yere yakınsın ya daha çok görüyorsun. Bir daha bana gelene kadar her türlü yıkılır Yiğit.
Arkadaşım. Bak sen iyi bilirsin.
Lan lan.
Sen iyi bilirsin Berlin duvarı falan. Ne yaptı lan o? Bir, ilk, ilk girişte bir salladı.
Evet, bir aşırı salladı.
Nabzı ölçüyorum. Ya benim.
Ya giriyor.
Oh, bu bir bedeldi. Sıla'yı sürüklemenin bedelini ödedim. Bir, bir daha bana döndün mü bu oyun ya?
Hadi.
Abi benim boyum çok uzun. Ben bu kadar eğilebiliyorum. Ben zaten şuradan sonrasını göremiyorum ki. Oralar nasıl?
Şuralardan bir yerden al. Şu üçünden biri.
Hayda. Hocam. Hocam zemin.
Hocam. Ya şimdi hocam.
Kendi dairemden bile son çıkamadım ya.
Bunlar da ne kadar meraklıymış. Hemen beni göndermeye çalışıyorlar.
Benim yerime geç tamam mı?
Çok üzüldüm ya.
Birini aday olarak açıklayacağım birazdan. Sen Gibisin.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak, çok üzüldüm.
Kendinize dikkat edin. Bunu anneme nasıl söyleyeyim? Arkadaşlar ben elendim ama arkadaşlarımız oynamaya devam edecek. Şimdi eşya turumuz var. İkinci eşyalar gelecek. Bu arada daha fazla Enes Batur'un yarışma içeriklerini çalmamı istiyorsanız tam bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar üç, iki, bir başla!
Git!
Tamam ki Burak'ın önüne koy. Benim önüme koydu ya.
Ya
Benim önüme koydu ya. Sofra bezi gibi açtı önüme ya.
Ateş ne?
Ateş geldi. Ateş mi yakacağız?
Evet.
Oha!
Süper ya.
Güneş kremi gözlük.
Ha bak sen plaj plaj Sen-
Bize iyice plaj havası iyice oldu iyi. Şey gibi bana hani.
Yaren gel poz
Baba ya.
Bana gözlük ve bir adet atkı çıktı.
Ben bunu çadırana attığı için Yaren'e vermek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ateş yakılıyor arkada bize.
Sıcacık.
İşte bu.
Bu arada Yaren James Bond'a benzemişsin emmoğlu.
Arkadaşlarımız ısınsın diye hiçbir şeyden kaçmadık. Bir ateş yaktık yine, kontrollü ateş. Zaten çevremizde hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Nasıl hissediyorsunuz? Ateş güzel geldi mi?
Çok iyi geldi ateş.
Vallahi diğerleri adına üzülüyorum. Cidden ateş çok sıcak.
Onlar karda kışta kalmış Dubai'de güneşin.
Aşkım.
Ne ya ne? Ne istiyorsun benden?
Aşkım.
Tam yeter.
Güzelliğe bakar mısın?
Şuna bir bak, bir bak.
Bir de şuna bak. <laughs> Bu ateşi yaktık buraya ama şurası boş kaldı.
Evet.
Aranızdan birini seçin. Siz de aranızdan birini seçin. Şu daireyi doldurmak için aranızdan biri buraya geçecek dördünüzden. <laughs> Oyunumuz taş kağıt makas değildi. Bunu TikTok'ta görmüştüm.
Onun ucunu şey yapma.
Sen bir marka söyleyeceksin. Sen bir marka söyleyeceksin. Kalan boşluğu doldurur.
Ben tıkanırım ki ya.
Ama ne markası olduğunu söylemedim.
Yani.
Ne markası?
Makyaj malzemeleri markası.
Aynen. Bayağı beni heyecanlandırdığına değmiş ya.
Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Mac.
Nix.
Like.
La Roche-Posay.
Böyle
Kiko.
Ne?
Kiko.
Lan bu Kiko her yerde şey yaş. Natasha.
Bunlar gerçekten var mı?
Hadi.
iki, bir.
Bir
Bir dakika sen
Bir de söyledi.
Söyle söyle söyle.
Me Mac.
Bir.
Söyledi.
Mac'i ben söyledim.
İlk meşte.
Söyledi mi?
Aa.
Sen artık yalnız kaldın.
Bir şey yok. İşte kazanma ihtimalim bile bence heyecan vericiydi.
O kız da yalnız bıraktı. Oğlum Natasha ne lan? Ben ilk defa sen evde makyaj...
Buraya gelince aklımdaki bütün markalar gitti.
Lan ben de salağım ya.
Gelinlik markalarını soracaktım, bu bilecekti. Niye onu öldürdün?
Evet arkadaşlar, bir sonraki şeyimiz. Ne oluyor bunlar? Tur. Arkadaşlar hazırsanız geri sayıma başlıyorum. üç, iki, bir.
Ama erken başladılar. Çek onu, çek onu, çek onu.
Merhaba Sıla Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyi sağ olun.
Nerelisiniz?
İzmirliyim.
Belli oluyor.
Teşekkür ederim. Açıyorum o zaman.
Güzelliğinizden.
Teşekkür ederim. Oo, çok severim.
Aa, Hangisini? Powerade'i mi? Şey mi?
Bize biz İzmir'e giderken benzinlikten bundan alırız.
Var ya- Kanka bu bağımlılık bu arada. Enes, Enes'le benim de özel yemeğim bu.
Evet ya.
Vallahi bak. Oo. Arkadaşlar Ahmet Can Dündar savaşlarının sonucunda bir tane hamburger çıkarabilir. Ben de onu söyleyecektim ben. Var ya harbi seviyorsunuz ya.
Hala günlük esprisi yapıyorsun ama.
Bana en sevdiğim şey çıktı.
Aklıma ayıp ayıp şeyler geliyor.
Sushi!
Sen ne düşünüyorsun sushi konusunda?
Ben ekmeği yiyeceğim kanka.
<laughs> Sen boş ekmek
Ben sushi hiç sevmiyorum.
Ya ben gerçekten çok mutsuzum. Asla şans bana gülmüyor. Neden?
Neden? Kendi seçimlerinden dolayı olduğunu düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun?
Maalesef zor.
Bence de zor seçim.
Yani çıkana bakar mısın?
Nar, kaşar.
Ama kaşarı Ahmet'e verelim.
<laughs> Ya, tamam ben geliyorum o zaman. Bu saatten sonra itmek, çekmek serbest.
Serbest mi?
Aynen. Yapabilirsin. İki dakika yemedin, bir tane sushi bırakmıştı. Boş ekmek mi yiyeceksin şimdi date'te?
Ben yeşil odaya Burak'ı çağırmak istiyorum.
Aa çok şaşırdım beni çağırdı.
<laughs>
Maddiyat. Zevk misin sen, bu ne?
Yani Yaren Hanım, aşk mı para mı?
Para.
Vay lan bitmiş, gençlik bitmiş.
Aşkı seçsen aşk sana ne katar Yaren?
Ne katar aşkı?
Ben cevaplayabilir miyim?
Anlat.
Şekerparem.
Anlat. Gel. Gel gel.
Kız kavgası.
Peki bir şey soracağım size.
Gel.
Dokunmak yasak birbirine şu an. Ben öyle karar verdim.
Don't touch, tamam mı?
Lan bu sunmak çok zevkliymiş. Ne istersem o oluyor. Parayı seçtiniz. Çok kıllı, yaşlı, göbekli bir adam.
Hayır.
Ben de merak ediyorum.
Ya öyle bir şey değil ki ya bu.
Ama çok parası var.
E kardeşim.
Hayır öyle değil yani.
Ama parayı seçtiniz.
Parayı kendim kazanabilirim. Birinin parasının olmasına ihtiyacım yok.
Yani bu tercih olarak yani birinin parası değil.
Aynen işte.
Tamam.
Tamam, soru şöyle değiştirin. Aşkından ölen erkek mi zengin erkek mi?
Benim param ikimize yeter.
Doğru bu arada.
Hayır ama
Kızlarla deneseydin.
Bana bir şey hisseden erkeğin de bir maddi durumu iyidir diye düşünüyorum
İlla yani.
Senden hoşlananın maddi durumu iyidir diye düşünüyorum.
E yani herhalde ben öyle düşünüyorum.
<laughs>
Bu nasıl bir özgüven? Bu nasıl bir seviye? Sevemez mi lan fakirler? Sevemez mi?
Dokunmak serbest.
Yalan.
Şimdi bu bir oyun. İnsanlar yer değiştirmesi lazım, anladın mı? Bir anda böyle bak daire değiştirir. Şimdi parasız erkek mi? Aşksız erkek mi?
Git şuradan.
Oyun bitti. Öyle bir hak yok. Öyle bir hak yok.
Ama çıkarsın.
Nasıl
Ya biliyordum ya biliyordum. Ya bana ne ya?
Terk et bu daireyi. Sen bu daireyi hak etmiyorsun.
Bak senin yüzünden elendim ya.
Dışarı çık. Uzak, uzaklaş dışarı çık.
Kaybol. Uzaklaş.
Bir vedalaşalım Feride ile.
Dışarı çık.
Burak elendiği için çok üzüldüm.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Müdahale etme, müdahale etme.
Daire komşusu sarılması üçlü. Böyle hep beraber. Komşu sarılması.
Sıla'ya sarılmak istiyorum.
Kanki.
Her ne kadar takım olmasaydık ben seni sevmiştim Feride.
Üzüldüm gitmene. Görüşürüz aşkım. İntikamımı alacağım.
O zaman sırada elenme turumuz var. Arkadaşlar elimde dört tane yumurta var. Evet. Ve bu dört yumurtanın üçü haşlanmış, biri çiğ. Şimdi ben sırayla size tek tek getireceğim. Sırayla kafamızda kıracağız. Açık olan işte çiğ olan kime gelirse.
Ben
O zaman yerlerinize geçin. Sırayla geleceğim yanınıza şimdi.
Kanka kırılır mırılır şimdi kafamda.
Ya Baturay'a benziyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Baturay'ın o postu gözüksün, sarı gözünü kapat.
Bilmiyorum ki.
Dokunmayacaksın. Dokunduğunu almak zorundasın.
Dokunmak yasak
Aynen. Dokunduğunu almak zorundasın. İzleyebilirsin.
Of.
Hadi Burak.
Benim için buranın bir anlamı kalmadı ama.
Bu arada ben anladım hangisinin olduğunu.
Ya çok korkuyorum.
yüzde elli şansım var. Sana da bu kaldı Sıla'cığım.
Şansım var.
Sıla'ya niye bıldırcın yumurtası getirmedin lan?
Keşke getirseydik.
Yeah.
Kafana vuracaksın yani kır ama.
Haşlanmış.
Haşlanmış çıktı. Ulan çıt çıt ses geliyor diyorum.
Ben de kırılacak sandım bir an.
Kırılmıyor.
Ben kesin kaybettiğimi hissediyorum şu an ya.
Tamam hadi bakalım. Aha.
Ananı avradını ya.
Kanka öyle olmaz.
Kanka öyle olmaz olmaz.
Öyle olmaz. Onu vuracaksın kanka.
Vuracağım mı?
Onu vur vur.
Burası.
<laughs>
Ay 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 kanka.
Bıktım ya.
Benim elimde. <laughs>
Kankam en azından seni başkası elemedi. Kendin eledin yani, anladın mı?
Aynen.
Evet kanka da.
<laughs>
Arkadaşlar elendim şu an. Güzeldi. Teşekkür ederim.
Bir dahakine artık.
Bir dahakine inşallah.
Arkadaşlar size bir eşya turu daha ekledim. Sizi eğlendirecek eşyalar getireceğiz.
Dur.
Hadi yerlerimize. Arkadaşlar yerler hazır mıyız?
Evet.
Benim ürün geri döndü.
Başlıyor. Yiğit Bey saysın.
Evet. üç, iki, bir.
Ya sen beni öldürmek mi istiyorsun? Sen ne olsun istiyorsun ya? Allah Allah! Ya sen ne olsun istiyorsun kızım?
Ne oluyor lan?
Şu hayvan.
En çok ben eğleneceğim.
Ya savaşta mıyız ya?
Bunlar eğlence ürünleri miydi?
Evet.
Öyle kalırsın işte tek başına.
Ve ürünü de alamadın.
Ne
Ben de ortalığı
Hadi aç da ne var?
düşünüyorsun bu mükemmel performansım hakkında?
karıştırdım. Çok iyiydi. Vallahi hayatımda hiç üç kutu alanı ilk defa görüyorum.
Evet.
Aç da bir seni bekliyorum başında kutunun.
Tamam kankam, bakalım buradan ne çıktı.
Pimpon topu,
Tamam, pimpon topum eksik, onu galiba Yaren aldı. Ama kitabım var.
şeysi, kazma kürek, kova.
Aa, bunu Yaren alsaydı iyiydi ya, kumdan kale yapardın.
Ya.
Aha! Tamam, ben asıl bunlarla oynayacağım. Çok seçeneğim var, istediğimde oynarım.
Tamam. İstediğinde zaman zaman. Hemen oynamaya başlamazsan. Neyse ellerin de kanıyor senin. Ellerin de çamur. Harbi.
İşte bunlar hep emek emek.
Helal kız sana. Ne geldi kutuna onu da söyle bari de. <laughs> Geldik o kadar.
Biberonlar şey geldi.
İyi bunu içine bir şeyler doldurup ben getireyim.
Ben ip atlamayı bilmiyorum.
Hadi getir.
Yaren kutu alamadı arkadaşlar.
Ben tamamen onu çekmeye odaklandım.
Sen buradan birini çıkarıp gidecekmişsin gibi hissediyorum.
Hayır, onu çıkaracağım ve burada ben kalacağım.
Sen kazanmak istiyorsun cidden.
Evet.
Tamam o zaman.
Ya gözlüğüme karşı o ipi verebilirsin mesela bana.
Şey koyalım.
O zaman sen ip
Gözlüm,
Sıla'nın içtiği
atlamayı sever misin?
evet severim.
gör.
Al bakalım.
Bak mikrofonumla şeyin olmadı.
Atlayamıyoruz.
Hadi.
Al bakalım sana bir veronlu getirdim. Diyorsun.
Ben bunu gerçekten içecek miyim?
Ne olacak kız?
Eğlenmem için geldi bu benim içim. <laughs>
İç bakayım.
İçtim işte.
Yandan iç. Hani görmedik. <laughs> Ne yapıyorsun sen burada?
<laughs> Öyle bir geldin ki kendim yeteneğimi sergilemek zorundaymış gibi hissettim.
<laughs> Hadi.
<laughs> Bak ben burada pimpon oynuyorum. Ya bu kız yine dışarı çıktı galiba. Ben gayet eğleniyorum Mert Bey. Birinin gözüne smaç basıp onu elemeyi düşünüyorum.
Aha Ahmet daireden çıktı. <laughs> Bravo Ahmet. Kanka ya.
Aferin.
En azından biri seni elemedi, kendin elendin.
Evet, ben kendi kendime eledim.
<laughs> Bir de ben başta fark ettim şuralarda kenarlarda oynuyordu. Ayaklarını izliyorum Ahmet'i böyle çıkacak diye.
Seni.
Alkış!
Arkadaşlar Ahmet'e de veda ettik. Ahmet Bey önce bir vedalaş. Kameraya bir şey söyle ki sonra istediğini yapalım.
Beni de çıkar şimdi dur.
Akşam erken gel. Sen kötü kadın. Bu videoda senin içinde şeytan var kızım.
Hayır ya, sen bana kötü davranmışsın.
Girmiyor mu Yiğit arada bir içine şeytan?
Çadırlarımı aldın yani evimi barkımı yık. Allah.
Kendine iyi bak.
Yanınızda tutmak istediğiniz atkı, bere bir şey.
Sen de kendine iyi bak. Buraya gel kız, buraya gel. Buraya gel.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Arkadaşlar bu saatten sonra bölme yok. Daireden çıkmasanız yeter. Bütün alanı kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar yanımda iki tane güzel finalistim var ve ikisi de birbirinden güzel. Sence hanginiz daha güzel?
Bence ikimiz.
O nasıl bir soru ya?
Arkadaşlarımız topla bu kuleleri devirmeye çalışacak. Kuleler de anaokulundan çalınmış gibi bu arada. <laughs> Hanginiz önce başlamak istersiniz?
Taş kağıt makas yapalım.
Vallahi çok yaratıcı.
Ne?
<laughs>
<laughs> Git lan buradan.
üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Sen başlıyorsun.
Tamam, Yaren baş.
Hepsini atıyorum.
Bu ne yapıyor? Tamam hadi buradan sonrasını Ahmet yönet.
Evet arkadaşlar öncelikle beş değil on bin lira.
Hadi bakalım Yaren.
Hayali ise öyle.
on bin lira.
Oo!
Hadi bakalım ilk kim vuruyor?
Arkadaşlar ödülümüz
Yaren!
Ben.
Hadi Yaren.
Bravo!
Bir dakika bir dakika sana sadece VAR'a gideceğiz. Hepsini mi yıkması gerekiyordu?
kanka offside'miş.
Hepsini.
Offside'miş. Şimdi Sıla vurursa <laughs> eğer Sıla vurursa
Ben gidiyorum şimdi. Biraz bundan sonra sensin kanka, görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz sensin.
İrem.
ve daha az devirirse sen kazanıyorsun.
Aa yapmam ya.
Hı hı.
Ama hepsini devirirse şu an o kazanacak.
Okey. Bekliyorum.
Bu arada
O zaman kardeşine söylemek istediğim bir şey varsa önceden bir motive konuşması alabilir.
Bu kupayı al akşam eve gel.
normalde vururum ama burası çok gergin şu anda.
Yok ben sana güveniyorum bak.
Vallahi.
Ve aa.
Ya aynı oldu.
Berabere kaldı.
Hey, hey sakin ol, sakin sakin ol.
Oyun mu basit acaba ya?
Çok iyi zıpla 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 zıpla.
Arkadaşlar ikisi de aynı sayıda Dubai'yi sağ bıraktığı için tekrar yapıyoruz. Ahmet'in iğrenç futbol yeteneklerini izledikten sonra...
Sen çektik mi benim yaptığımı?
Ha?
Gözüktü mü?
<laughs>
Gözüktü.
Cidden deme. Sektirişim çok iyiydi.
iki, bir. Oy!
Ne oluyor bu? Messi mi bu?
Neydi bu?
Neymar mı bu?
Bu kazanma dansı efendim.
Ha?
Anladın mı? Sen biliyor musun bunu?
Eee para dolu bayrağı.
Ben bilmiyorum, sen taklidi hadi yap.
Ben de bu kadarını biliyorum zaten.
Şöyle bir şey.
<laughs>
Sen zaten Utku'nun kafasına vurmaya... Aynen kanka.
Aa.
Aa! Aşırtma golü attı aslında o da. Arkadaşlar daireden son çıkarır kazanır.
Hayali hayali şeyleri yıktı. Hayali hedefleri.
Birin galibi Yaren Alaca oldu. Al hayali beş bin liran.
Ya bu beni gerçekten aşırı üzdü şu an. Keyfim kaçtı.
Al, görmüyor musun?
Yok nerede alamam onu.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlarımızın kanalları aşağıda linki var. Oradan ulaşabilirsiniz. Eğer daha fazla daireden son çıkan kazanır istiyorsanız, yeter diyorsanız da yazabilirsiniz. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Ahmet'e yaptığım şakanın linki tam şurada çıktı. Görüşürüz. Yaren Alaca'yı takip etmeyi unutmayın.
Mert'e yapacak olduğum şakanın Mert'e yapacak olduğum şakanın linki de yakında bir yerlerde çıkacak arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Çok yakında.
Ya, ya. Evimin anahtarını alabilecek mi acaba?
Oğlum evinle bir işim yok ki benim senin.
Hadi Sıla
Sen
Ne yapacağız?
gidelim.
sıçtın oğlum. Sen, benim senin evinde bir işim yok.
Ne yapacağız? Ne Anne babamı
Bak bunu
Gidiyoruz.
karıştırırsan.
sen!
Biz gidiyoruz. Bay bay. Bay bay.